Hayırlı günler değerli dostlar. Bir yeni yayınla daha beraberiz. Bu yayınımızın iki konusu var. Birincisi seçimin güncellenmesiyle ilgili Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları. İkincisi Ortak Politikalar Mutabakat Metni Altılı Masa'nın. Önce bu seçim güncellemesiyle ilgili birkaç kelam etmek isteriz. Aslında biz ilk yayınlarımızdan itibaren bizi takip eden takipçilerimiz bilirler. Biz bu seçim tarihiyle ilgili, Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili sürekli aynı şeyleri söylüyoruz. E, fakat onlar farklı şeyler söylüyorlardı. Anayasayı okumadıkları için veya işlerine gelmediği için diyelim, ama sonuç itibarıyla anayasayı da okumaya başladıkları anlaşılıyor ve bugünden itibaren artık seçimin on dört Mayıs'ta olabilmesi için muhalefetle işbirliği yaparak erken seçim kararının meclisten alınması gerektiğini kabul etmiş görünüyor. Onu da yine tabir caizse kendi inadından vazgeçmeyerek, vazgeçmez görünerek, yani meclis bunu kabul ederse, erken seçim, erken seçim tarihini on dört Mayıs olarak meclis ilan ederse memnun oluruz. Aksi halde biz yolumuza Cumhurbaşkanlığının verdiği yetkiye dayanarak, yetkimizi kullanarak on dört Mayıs'ta seçimi ilan ederiz diyor. Ama Cumhurbaşkanı'nın kendi seçimi ilan etmesi, seçime Türkiye'yi kendisini götürmesi halinde aday olamayacağını daha önce söylemiştik. Daha önceki videolarımızdan birinde hatta bir teklifte bulunmuştuk. Hem altılı masaya hem de e, iktidara. Demiştik ki on dört Mayıs konusunda ne muhalefetin ne iktidarın e, bir itirazı yok. İtiraz nerede düğümleniyor? Eski seçim kanunuyla mı seçime gidilecek, yoksa iktidarın kendi işine geldiği gibi yeni düzenleme yaptığı, oyunun içinde oyunun kurallarını değiştirdiği yeni seçim kanunuyla mı? Muhalefet diyor ki eski seçim kanununa göre seçime gideceksek buyurun gidelim. E, burada da biz artık iki Nisan tarihini söylüyorlar ama iki Nisan tarihine şu andan itibaren seçimin yetişmesi mümkün değil. O nedenle on dört Mayıs'ta yapılacak seçim, ancak muhalefetin buna razı olup meclisten erken seçim kararı çıkarılabilmesi için de bu sefer seçim kanununa, yeni seçim kanununa bir madde ilave edilmesi gerekiyor. Bu seçim kanunu on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinden sonra yapılacak ilk seçimde yürürlüğe girer şeklinde bir madde ilave edilmesi gerekiyor kanaatimizce. Elbette bunun başka yolları da olabilir. Türkiye'de yani gerçekten bu konuda uzman hukukçular var. Onlardan yararlanılabilir. Yeter ki prensipte anlaşılsın. Ben e, anlaşılacağını e, ümit ediyorum, uzlaşılacağını ümit ediyorum. Çünkü uzlaşmak çatışmaktan iyidir. Bu e, seçime iktidar ve muhalefet E, toplumu daha fazla germeden hiç değilse seçim tarihinde ve seçim sisteminde, seçim kanununda anlaşmış olarak e, çıksınlar er meydanına. Herkes kozlarını er meydanında sandıkta paylaşsın derim ve e, bu konuyu şimdilik e, burada kesiyorum ve Ortak Politikalar Mutabakat Metni adıyla yayınlanan Altılı Masa'nın mutabakat metnine geçmek istiyorum. Öncelikle ortak ve mutabakat kelimelerinin bana ne kadar hoş geldiğini sizlere anlatmak e, yani isterim. Gerçekten e, bu e, toplumda bu kelimelere ne kadar ihtiyacımız olduğunu, bu kelimeleri ete kemiğe büründükten sonra şu şekilde çok ciddi bir e, kitapla yayınlandıktan sonra e, gördük. Burada görüyorsunuz altı tane partinin bir araya gelerek yaptığı çalışma sonucu iki bin üç yüz maddeden oluşan Ortak Politikalar Mutabakat Metni yayınlanıyor. Altı benzemez denilen, anlaşamaz denilen partiler bir araya geliyorlar. Bugün dağıldı, yarın dağılacaklar şeklinde menfi propagandalar altında sürekli eleştiriye ve saldırıya bir nevi e, tabi tutuluyorlar. Her türlü menfi propaganda aleyhlerinde yapılıyor iktidarın propaganda aygıtları tarafından. Ancak e, bu masa dağılmadığı gibi e, çok muazzam bir eserle ortak politikalar mutabakat metniyle kamuoyunun, seçmenin karşısına çıkıyor. Nedir bu ortak politikalar mutabakat metni? Bu hemen girişinde yazıyor. Buradan okumak istiyorum müsaadenizle. Diyor ki ortak politikalar mutabakat metnimiz altı siyasi parti olarak destekleyeceğimiz ortak cumhurbaşkanı adayının seçim beyannamesinin ve seçimlerden sonra uygulanacak hükümet programının ana omurgasını oluşturacaktır. Şimdi sürekli e, altılı masanın adayı kim? Altılı masa adayı seçemedi, belirleyemedi, anlaşamadılar, anlaşamazlar dedikleri e, şey e, ona, ona karşı da e, altılı masanın sürekli ileri sürdüğü bir görüşü vardı. Diyordu ki biz öncelikle e, ne yapacağımız, neyi nasıl yapacağımız konusunda anlaşacağız ki e, bizim ortak Cumhurbaşkanı adayımızın elinde topluma vaat edeceği e, bir metin, metinler manzumesi olsun. İşte bu metin hazırlandı ve kamuoyuyla paylaşıldı. Ben e, bu akşam sizlere e, bu metni illaki e, siyasete meraklı olan takipçilerimiz e, bakmışlardır, okumuşlardır. Ama e, bu kitap bayağı hani adıyla sadıyla sanıyla kitap iki yüz kırk sayfadan oluşuyor. Bu gerçekten hacimli ve e, insanı okumaktan caydırabilir. E, gerçekten okunması da o kadar kolay değil. Ama ben kısaca burada e, Bu altılı masa seçimi kazanırsa, altılı masanın Cumhurbaşkanı adayı seçimi kazanır ve parlamentoda altılı masa çoğunluğu sağlarsa neler yapacaklarmış, topluma neler vaat ediyorlar? Kısaca birkaç başlığını sizinle paylaşmak isterim. Gerçekten bunu hak ediyor çünkü bu metin. Başlamışlar. Seçim barajı yüzde üç olacak. Seçim barajının düşürülmesi meselesi e, sürekli e, Türk siyasetinin gündeminde olan bir konudur. En son işte yani e, seçim barajını bu iktidar yüzde yediye düşürmüştü. E, ama altılı masa biz bunu yüzde üçe düşüreceğiz diyor. Hakimler Savcılar Kurulu, Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu olarak ayrılacak. Adalet Bakanı Hakimler Kurulu'nda olmayacak. Şimdi bizi izleyen takipçilerimizden hukukçu olmayanlar ne olur? Yani iki, ikiye ayrılacak olsa ne var, ayrılmasa ne var? Yani birlikte olsa ne olur, ayrı olsa ne olur diyebilir. Ee, savcılık kurumuyla hakimler ve savcılar ne iş yaparlar? Yani e, savcı kamu adına avukatlık yapan kişidir e, aslında. Ve dolayısıyla iddianameyi e, düzenler, hazırlar, soruşturmayı yürütür ve dolayısıyla e, bu karar merciinden, karar makamından ayrı olması e, gerekir. Çünkü kararı etkilememesi açısından e, silahların eşitliği dediğimiz biraz sonra e, o madde de gelecek. E, Yani savunmanın avukatıyla kamunun avukatının eşit olması gerekir ve dolayısıyla Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun da ayrı ayrı çalışması lazım. Yine Hakimler Savcılar Kurulu'nu etkilememesi, siyasetin etkilememesi adına da Adalet Bakanı'nın bu kuruldan çıkarılmasını vaat ediyor altılı masa. Cumhurbaşkanı bir defa yedi yıllığına seçilecek diyor özetle. Bunun geniş açıklamasında Cumhurbaşkanı'nın tekrar siyasete dönmemesi için gerekli tedbirleri de alacağız deniyor. Bu e, ideal anlamda e, altılı masanın e, hedefidir diyelim. Ancak burada e, hukuki bir tartışmada olacağı kaçınılmaz. E, yedi yıldan sonra e, bir insanın siyaset hakkı nasıl e, kısıtlanacak? E, bu gerçekten e, kamu gücünü e, özellikle siyasi elden e, kullanan yöneticilerin, siyasetçilerin e, bir süreyle sınırlanması e, demokrasilerin e, gerekliliğidir. İleri demokrasilerde e, çoğu zaman e, dörder yıl olmak üzere e, sekiz yılla e, sınırlandırılmıştır. Bizde de Cumhurbaşkanı'nın görev süresi e, yedi yılla ve bir defayla sınırlandırılmak isteniyor. Yine <clears throat> Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi veya A Y M kararlarına uymayan hakim ve savcılara, savcılara yaptırım uygulanacak. Yani Türkiye'nin bir kanayan yarasıdır, bir hukukçu olarak bunu özellikle görüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulayacağımızı anayasamızda teminat altına almışken ona uyacağımızı, anayasanın doksanıncı maddesi eliyle bunlara uyacağımızı taahhüt etmişken buna uymadığımız için e, yani çok büyük miktarlarda tazminat ödemek e, zorunda kalıyoruz. E, Türkiye'deki e, cari siyasetin zaman zaman e, hukukla anlaşamaması, çoğu zaman anlaşamaması nedenleriyle e, yargıya da etki etmeleri sonucu büyük tazminatlar ödemek zorunda kalıyor Türkiye Türkiye devleti. E, ama bu tazminat e, kimin cebinden çıkıyor? Sonuçta yine milletin cebinden çıkıyor. Bu e, buna sebep olan hakim ve savcılar, yani açık içtihatlara rağmen, açık e, hukuk kurallarına rağmen e, bu kuralları ihlal eden hakim ve savcılara, yani kasıtlı olarak bu kararlara uymayan hakim ve savcılara e, bir yaptırım uygulanacak. Yaptırım da nedir? E, bunun açılımında rücu edilecek bu ödenen paralar deniyor. Yani bu rücu kelimesini e, gören ve bunun anlamını bilen hakim ve savcılar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi içtihatlarına aykırı karar veremezler diye düşünüyorum. Kamuya girişlerde mülakat uygulaması kalkacak. Çok büyük bir dert. Gerçekten yazılı imtihanlarda çok yüksek başarı gösteren, doksan doksan beş puan yüz üzerinden alan e, insanlar maalesef e, mülakatlarda e, eleniyorlar. Çünkü e, birilerinin yakınlarının alınması gerekiyor. Referanslı olanların, daha doğrusu torpilli olanların alınması adına hak edenler gerçekten e, bu makamlara giremiyor. E, dolayısıyla e, objektif bir e, sınav uygulanamamış oluyor. İnsanların hakkı yenmiş oluyor. E, bu mülakat gerçekten haksızlığa yol açan, adaletsizliğe yol açan bir uygulama. Bunun mutlaka kaldırılması lazım. Bunu da taahhüt olarak burada altılı masa yerine getirecek inşallah. Yani altılı masaya nasip olacak bu mülakatların kaldırılması, tabii seçmenin teveccühüyle. Hızlı bir şekilde okumak ve daha sonra üstünde biraz konuşmak belki zaman ekonomisi açısından yararlı olur. Mesela belediyelere kayyum uygulaması kalkacak. Parti kapatma davaları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iznine tabi olacak. Cumhurbaşkanlığı Çankaya Köşkü'ne taşınacak. Cumhurbaşkanlığına bağlı saray, yalı, köşkler halka açılacak. Cumhurbaşkanlığı uçakları satılıp yangın söndürme uçakları alınacak. Burada biraz durmak istiyorum. Bu Cumhurbaşkanlığı Çankaya Köşkü'ne taşınacak. Cumhurbaşkanlığına bağlı saray, yalı ve köşkler halka açılacak. Cumhurbaşkanlığı uçakları satılıp yangın söndürme uçakları alınacak. Yani böyle olacak da ne olacak? Yani niçin böyle yapılıyor denebilir. Ee, bunlar sembolik uygulamalardır. İktidarın bu e, Yani Çankaya Köşkü dururken Cumhurbaşkanlığını Beştepe'ye, saraya taşıması gerçekten çok büyük tepkilere yol açtı. Neden? Yani Çankaya Köşkü Cumhuriyet'le özdeşleşmiş bir semboldür. Yine aynı şekilde Cumhurbaşkanı'nın, Cumhurbaşkanlığının çok fazla sayıda, dünyada eşi benzeri görülmemiş sayıda ve konforda uçaklarının olması büyük tepki çekiyor. İsraf, israfa yol açması nedeniyle. Bir de israfın e, itibardan tasarruf olmaz şeklinde ne İslami ne insan hiçbir dayanağı olmayan şekilde e, savunulmaya kalkılması kabul edilebilecek bir şey değil. Dolayısıyla bunların sembolik olarak e, ortadan kaldırılması e, hedefleniyor. E, bu programın açıklanmasında ben Ankara'daydım e, ve e, program açıklandığında bu maddeler okunduğunda en fazla alkışı e, bu maddeler aldı. Çünkü gerçekten insanlar, insanların çok gözüne batıyor. İnsanların bir kilo et almak için sabah Erzurum'un soğuğunda eksi beş derecede on derecede kuyruğa girdiği yerlerde siz saraylar içerisinde şatafatla yaşayamazsınız. Bu çok büyük derin bir vicdan yarasıdır. Buna son vermek isteniyor ve çok ben de haklı ve yerinde bir uygulama olarak görüyorum. Bir vaat olarak görüyorum. Şimdi yolsuzluk suçlarında zaman aşımı olmayacak. Yani gerçekten de olmaması lazım. Ee, yolsuzluğu yapayım, e, zaman aşımına sığınayım, bir, bir süre kaçayım, sonra nasıl olsa e, bundan kurtulurum. Bu olmaması lazım. Yurt dışına kaçırılan paraların geri alınması için mal varlıkların geri alınması ofisi kurulacak. En çok alkış alan maddelerden birisi de bu. Yani bu ülkeden kaçırılan, bu ülkenin parası, bu ülkenin varlığı geri alınacak. <clears throat> Enflasyon iki yıl içinde tek haneye düşürülecek. Merkez Bankası bağımsız olacak. Görevden alınamayacak. Yine Merkez Bankası Ankara'ya geri taşınacak. İşsizlik fonu işçiler için kullanılacak. Neden? Çünkü işsizlik fonu deniyor. Bambaşka amaçlar için kullanılıyor. O fonda toplanan paraların nereye, kimler tarafından kullanıldığı gerçekten bir muamma. İş yeri stopaj ödemeleri düşürülecek. En çok alkış alan maddelerden birisi de buydu. İş yeri stopaj ödemeleri düşürülecek. Demek ki insanların canını bu stopaj ödemeleri bayağı yakmış. Yine YÖK kapatılacak. Üniversiteleri akademisyenler yönetecek. Öğretmen atamalarında mülakatlar kaldırılacak. E, tarıma geçtiğinde, tarıma geçildiğinde çiftçilerin tohum maliyeti yüzde elli desteklenecek. Alım fiyatları sezon öncesinde açıklanacak. İlk konut alımında tapu harcı alınmayacak. Mevcut savunma e, evet tarımdan geçiyor burada. Yani çiftçilerin çok büyük dertleri var. Ee, üreticilerin üretememe gibi çok büyük bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıların giderilmesi adına alınacak tedbirleri e, taahhüt ediyor e, Altılı Masa. Çiftçilerin tohum maliyetini yüzde elli destekleyeceğiz. Alım fiyatlarını sezon öncesinde açıklayacağız. İşte gübre fiyatlarıyla ve diğer <clears throat> girdilerle ilgili de iyileştirmeler yapılacak deniyor. Daha sonra e, sanayi e, kısmına geçtiğinde mevcut san- savunma sanayi projeleri devam ettirilecek. Yani burada e, iktidar İHA ve SİHA'lar üzerinden çok fazla propaganda yapıyor. Sanki Altılı Masa'nın partileri bu savunma sanayi uygulamalarını bitirecekler, buna devam etmeyeceklermiş gibi bir algı yaratıyor. Hayır, kesinlikle daha iyisi, daha fazlası yapılacak. E, bu da Altılı Masa'nın vaatleri arasında. Ama e, bir israf projesi olarak görülen Kanal İstanbul iptal edilecek. Yine bir inat uğruna kapatıldığı düşünülen Atatürk Havalimanı tekrar hizmete açılacak. Atatürk Havalimanı'nın hizmete açılacağını e, duyan insanların bir kısmı sanki İstanbul Havalimanı e, kapatılacak gibi anlamış. E, çok yanlış. İstanbul Havalimanı da yine hizmet vermeye devam edecek. Yeni şehir hastanesi yapılmayacak. Şehir hastaneleri gerçekten işin uzmanları tarafından değerlendirildiğinde e, çok e, da yani aslında e, hizmete elverişli olmayan e, büyük israf projeleri olarak görülüyor e, ve şehrin çok dışında çoğu zaman Bursa'da, Bursa örneğinde olduğu gibi e, yani bunlar yenileri yapılmayacak. Gençlere <clears throat> aylık beş gigabayt ücretsiz internet verilecek. E, bu e, Deva Partisi'nin vaadinde e, ücretsizdi. Herhalde diğer partiler bunu e, yani bu kadarını karşılayamayız dendiği için yani çok hassas çalışılıyor. Diğer partilerle ortak mutabakat kalınmayan hiçbir madde yazılmıyor. Düşünün yani iki bin üç yüz madde, iki bin üç yüz maddede bütün e, bu altı siyasi parti her maddede anlaşmış. Yani çok büyük bir çaba, çok büyük bir emek. Yani bu çabaya, bu emeğe saygı göstermek lazım. Ancak e, maalesef iktidar bunu da e, karalama peşinde. Önce bir miktar baktılar, çok şaşırdılar. Böylesi bir e, şeyi beklemiyorlardı. Hacimli, kapasiteli, yani gerçekten e, yüz akı bir şeyle e, çıkınca e, altılı masa karşılarına böyle bir metinle, bu metne karşı ne yapacaklarını bilemediler ama birkaç gün sonra şurasından burasından e, karalamaya e, başladılar. Elbette bu metin Allah yazısı değil. Burada eksikler vardır, fazlalar vardır. Fazlalar çıkarılır, eksikler tamamlanır. Ama e, bu gerçekten ülkeyi ayağa kaldıracak, şahlandıracak e, bir e, metinler manzumesi e, ve e, ülkemizi tekrar e, hem demokratik olarak hem ekonomik olarak hem e, adalet e, düzleminde ayağa kaldıracak taahhütler manzumesi. Ben e, vatana, millete hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah seçmen de bunu takdir eder ve altılı masaya e, yetki verir ve bunların hayata geçirilmesini sağlar. Şimdilik bu akşam e, söyleyeceklerimiz bu kadar. E, bir başka yayında haftaya görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.